Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Oyunu hiç kapatmadım. Aynı yerden devam ediyorum. Ufak bir molanın ardından. Buradan böyle zıplarız bence. Öküz gibi dümdüz zıplamaya iyiydim ama. Neyse. Tamam, çık böyle. Yukarıda bir yer var gibi. Daha burası devam ediyor. Buradan şöyle zıplarız. Ucundan kaçırdım ya. Ucundan ya. Böyle ucundan alacağım arkadaş ya. Niye korkuyorsun? <laughs> Koş ablam koş. Bu ablanın çifte tabancası ünlüdür. Ne yaptım lan? Nasıl becerdim onu? Şöyle yan gelir mi? Dayı. Bir daha git. Tamam, zıpla şimdi. Allah Allah. <laughs> Diye de nefes kesiliyor. Su altında olduğu çok da mı onun? Hop. Ya bunu nasıl atlayamadım az önce? Dan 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 dan. Evet arkadaşlar, jitter click yaparsanız böyle oluyor. Hop. Hatta attı patti kaçatti. Arkamdan çıkmış. Ve fark etmeden öldürdüm. Baktırmayın. Oğlum önümü göster. Allah Allah. Lan ben karıya bak. Sağda da vardı. Sağda loot var. Alalım. Oh. Ben buraya nereden geldim? Oradan merkezde bir yer vardı. Elimde bir tane de totem var. Ne yapacağım? Ha, bu kapıyı mı açtı? Süresi var mı? Pompalı. Pompalı. Ne zaman alıyoruz? Burası o kapının tepesi. Kapı aşağıda. İyi, bu araya koymuşlar ha. Dedim aha gittik. Oğlum bir sal yan ekranı. Spotify'ı açtım lan. Hüş. Hop şöyle uçtun. Hop. Hoppi. Hoppi. Ya burası devam yoluymuş gibi. Devam yolundan kastım şey bu su bu arada için yine bir olay yok değil mi? Abi orada gitmediğim yerler vardı ama ben şimdi burayı bırakayım mı gideyim mi bilmiyorum. Bir kayıt alalım. Kayda dönelim olmalı. Ben geri gidiyorum.
Ha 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 amanı. Yürü be. Allah belanı verecek. Bir dakika. Şifre deş atmıyoruz. Ha ben daha bu kapıdayım. Buraları falan hep unuttum bu arada. Çaktım. Suyun şu tarafında yok, öbür tarafındayım. Suyun içinde de takla atıyor ablam. Bir nefes al da öyle gir. Tamam gir. Löp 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 löp. Sıçtık. Ablam maşallah güzel nefes tutuyormuş lan bu arada. Ben böyle hatırlamıyordum ha. Su altında silah çıkarma yok tabii ki. Bir tek zıpkın kullanılabiliyor su altında. Bura nere? Merhaba. Ya siz canlanacak mısın? Anam korktum lan. Yılanlara yakından bak diye başarım aldım. Hop. Dönemedim. Başaramadık ha. Çık çık. O ne? Ama yok dedim böyle ateş ederek. Abla önüne bak. Bu kadar. Yılanlara yakından bak diye başarmadım gidiyorum. Yolun diğer tarafına bakalım bir de. Yerlere de bakıyorum bu arada. Loot çıkabiliyor suyun içinde de. Burası eskiden böyle balık değilmiş gibi. Ya ne dersiniz? Şuralara bakayım bir. Aha. Kol var. Bu kolları hatırladım ben. Arkadaşlar pardon. Yayın moduna geçtim. Pardon. <clears throat> Allah razı olsun yani bu oyundan yani. Aha, o kapıyı açtı arkadaşlar. Yalnız süreli olabilir. Üh! Allah belanı verecek. Öldüm. Oha, ölme hızına bak. Denemeye gerek yok, ellemeyin. Gelelim ilk bunu açalım. Bu kapağı açacak muhtemelen çünkü. Hı, mouse. Mouse da bilmiyorum. Mouse olmadan mouse ne diyorum? Aman. Hop. Cumhurlup. <laughs> Köpeklerin ölüşe bak. Kendilerini sevdiriyorlar sanki. Allah belanı verecek. Olmadı. Allah belanı. Bilmiyorum, şu taklasını çok seviyorum ya.
Hop diye gireyim suya, ne yapabilirsin ki? Allah, çok güzel girdim lan. <laughs> Cumburlop diye. Solda bir şey yok zaten. Direkt sağa sapıyorum o yüzden. Biz böyle gidince çok daha kolay tabii bu oyun. Basılı tutunca gidiyor otomatik olarak orada oraya. Hop merhabalar. Dırın, bu müziği duyuyorsanız gizli bir yer açmışsınız demektir arkadaşlar. Şöyle tepeme bakmak istiyorum. Tepemde bir tane oda var. Şurada bir kol var. Pardon, yanlış tuş. Ha, bu o yer, tamam. Cumburlop diye girelim arkadaşlar. Buradan oraya nefesim yeter mi bu arada? Biraz önce merkeze gittim yani oradan da girebilirim, fark etmez. Ama yeter diye düşünüyorum ya. Lan oğlum, oradan mı dönmüşüm? O dediğim gibi o gösterdiği sinematik kısımlarda karakter hareket ettirebiliyoruz. Hatta bazı yerlerde ettirmek zorundayız rahat etmek için. Kapı ne taraftaydı? Kapı sağ köşedeydi değil mi? Şuradaydı. Ne zaman küfür ederim tamam yani. Oyunu tam ekran yapmayı bulamadım bu. Tam ekran. Bir gizli oda da zor olacak. Uzi mermisi mi o? Uzi mermisi değil mi o? Ha yo, bir de gelişmiş lan klavyeyi söktüm. Bir de gelişmiş tabanca vardı değil mi? Ne bu? Magnum, evet. İki tane mi? Güçlerini çok hatırlamıyorum. Ha oyunda silah çeşitliliği çok fazla arkadaşlar. TR1'de tek seviyede tüm ilk yardım paketlerini topla diye başarım aldım. Bu Tomb Raider 1 2 3 Remaster zaten paket halinde satılıyor arkadaş. O yüzden başarımlarda TR1, TR2, TR3 var. Başarımları da kovalarım herhalde. Oyun keyifli çünkü arkadaşlar ya. Böyle grafikler falan şu an hiç batmıyor biliyor musunuz gözüme? Kolda oynadığınız zaman start tuşuna basınca galiba eski grafiklere de döndürebiliyormuşuz oyunu. Eski halini de aynı fiyata satıyorlardı. Bunu da aynı fiyata satıyorlardı. Bunu da eski haline dönebiliyorsan niye böyle bir şey yaptın ki?
Şimdi arkadaşlar oraya girdik. Yukarıda bir şeyler var mı? Sanki ben buralarda bir şeyler yarım bıraktım ama. Burada kurtların saldırısı böyle döndük. Geri döndük. Bir bakalım hele ya. Çok fazla zaman harcıyorum buralarda ama olsun. Tren yapmıyorum. Tamam, buralarda ortada bir şey yok zaten. Ortadan alacağımızı da aldık aynen. Yani. Duvardaki tipe bak ya. Burada yarasalar var. Göz. Soldaki kapı zaten gittiğimiz yer. Güzel kapıyı çarp. Burası merkezi. O kapıya da girdik. Buradan medkitimizi aldık. Oranın devamında hiçbir şey yok mu yani? Tamam, burası bu kadar herhalde arkadaşlar. Varsa da ben bilmiyorum artık. Haydi gidelim kapımızdan. İkinci kapıya girmedik değil mi? İkinci kapıya girelim. Önce başında bir kayıt alalım oranın. Buraları tekrar yapmak zorunda. Allah belanı versin, yine unuttum tuzakları. Oo, bu oyunda deş olsa ne güzel olur lan. Şöyle deş atsan. <laughs> Kaçıncı kayıt? 8. kayıt. Kayıt alırken yavaş olun arkadaşlar. Nacizane tavsiyem. Milyon defa hata yapmış biri olarak söylüyorum. Dostu'da hiçbir şey yok değil mi? Buraya giren, burada gideceğimiz yer de yok, loot da yok. O değil de burada hızlı ve düzgün olmam lazım. Tutmadı da duvarın, ne bakacağım şimdi? Duvar gerek şeye gerek yoksa onun ne yapayım? Lan oğlum yanlış tuşa bastım. Ah, suyun içine nasıl öyle taklatıyorsa artık. Ablamdan her şey çıkıyor. <laughs> Bir de bunları böyle 10 yaşında falan gördüğünüzü düşünün. Şu güzelliğe bak zaten ya. Hop! <laughs> Diye nefes kesiliyor ya arkadaş. Ne oluyor şimdi, nereden nereye ben anlamadım. Buradan nereye gidiyoruz mesela? Ben buradan gideyim, boş ver abi. Güvenli yolu tercih edeyim. Ne diyeceğim ben buradan buraya atladım. Yani.
Peki ölmüyor muydu bu ya? Niye bu kadar damage yedim ben bu salakta? Burada niye bir şey yok? Tam lootluk orası. Geldik. Bu kadar mı yani? Ulan ilki daha zordu. Aha, yer mi Anadolu çocuğu? Ha? Aslanım. Direkt öldürecekti beni. Yallah babam en başa. Hop şöyle attık taklamızı. Bir kayıt daha aldık. Kaydı böyle hızlı tuşla atama yok mu ya? Oluyor. Oo! Öldüm. Evet. Nereye kayıt aldım anlıyor musunuz? Space'e seçemiyorum. Vazgeçiremedim karakteri. Öl. Ölme ya da ben daha hızlı giderim. Durduramadım karakteri. Şey mantığı var bu arada arkadaşlar. Bak bir kere bas çek yapayım görüyor musunuz? Bir iki adım atıyor. Yani böyle basılı tutunca gitme olayı yok aslında. Sen durduğun anda durmuyor. Sonra basılı tuttuğun anda da gitmiyor yani. Zaten onun gittiği bir menzil var. Ve her türlü o menzili gidiyor. Şöyle atsam duvara şak diye yapışırım. Buralar nereler abi? İlk oyun böyle miydi ya? Ananı avradını. Güzel fake. Hocam güzel fake. Valla. Güzel fake ha. Kuklayı burada kullanacağım. Whee! <laughs> Ayı. Şuraya düştüm. Oo merhaba bak. Yan ekranı sal çocuğum. Neredesin lan? Şimdi arkadaşlar bir tane yarım medkit kullanacağım. 9 tane var bir zahmet kullan yani. <laughs> Yine hızlıdan bir kaydedelim. Şimdi orada bir anahtar isteyen yer var. Oraya da buradan gideceğiz herhalde. Duvara kemkirmeyi bırakır mısın? Abi duvar tiplemelerine bakar mısın? Burada bir yer var. Lan burayı sanki böyle hatırlıyor gibiyim var ya. O ses ne? Silahım her zaman hazırdır. Dan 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 dan. Öf ne seksi be. Deminden şimdiye geldik.
Anahtar istemiyormuş o kapı. Buranın da yukarısına çıkmış. Şimdi. O kapının süresi var mı? Birinci soru. İkinci soru, duvarın şeyin devamı var. Suyun devamı. O suyun devamı da karşıya gidecek değil mi? Tahmin edeyim. Bir dakika ya. Suyun devamı yokmuş. Ulan burası duvarmış lan. Karşıya nasıl geçeceğiz? Şu anda kapı kapanmamış hala. O altın putu oraya koyabilirim. Arka kapı da açılmış bu arada. Geldiğim kapı niye açıldı ki? Şimdi orada merdiven var. Karşıyı da incelemek istiyorum. Duvara öküz gibi yapışmasaydım. Loot mut olabilir. Tamam, burası da boş. Löp diye gidelim. Yavaştan da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hop hop hop. Ne güzel döndüm değil mi? Tamam, burada da bir kol var. İnebilir miyim? Geri çıkabilir miyim bilmiyorum. Çıkabilirim. Silahımızı çekelim de. Bu ne? Ha, bu Uzi mermisi. Her şeyde veriyor. Uzi çok fenaydı bu oyunda. Hatırlamıyorsam. Bu seriydi. Oha, buradan direkt zıplamadan zıplıyor lan sol tıkla. Şeyle yani aksiyonla, etkileşimle. Buralarda bir şey yok değil mi? Oradan geldik zaten. Sol taraflara gideceğiz. Bu ne yapıyor? Neden? Çok fena bir kovalama alacak değil mi? Solumuzda bir şey yok. Sağımızda bir şey yok. Sol. Sağ. Tekrar sol. Burada bir duvar var. Oranın boş. Löp diye suya düştük. Geri çıkalım. Ve burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü ben burada bir aksiyonlar dönecek diye tahmin ediyorum. Düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenerek destek olmayı unutmayın. Bay bay.